Herkese tekrardan merhaba. Evet, bu videomuzda Roblox'ta yine bir araba oyununa karşınızdayım. Bugün Roblox'taki en popüler araba oyununu oynayacağız. Video geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma. Ve bu videoda beğenmeyi unutma dostum. Şimdi arama kısmına car yazdım. Yani İngilizce'de arkadaşlar araba demek. Ve ilk çıkan oyun bu arkadaşlar, 21.000 insan oynuyor ve en popüler oyun şu anda Roblox'ta bu. Yani araba kategorisinde en popüler oyun bu Roblox'ta. Ben de merak ettim, neden bu kadar insan oynuyor acaba? Bir amacı olmalı. İşte bugün sizlerle beraber bunu göreceğiz. Sürüş İmparatorluğu araba yarışı. Bakacağız bakalım, bakacağız. Bakalım bakalım. Evet. Ne verdi bana? Araç mı verdi bir tane? Basit bir araç verdi herhalde. Ve arkadaşlar buradaki şeyi görüyorsunuz değil mi? Ekran harika değil mi ama? Beni takip ediyor işte, bu kadar teknolojik olabilir mi? Burada araçlarımız var arkadaşlar. Araç pazarı. Ya galerisi daha doğrusu, ne pazarı olur? Buraya pazar mı olur? Aston Martin. Oğlum gerçek isimler mi kullanıyorlar bunlar? Aston Martin. Logo bile koymuş ha. KTM. McLaren. Oğlum bu bildiğin gerçek isimler kullanıyor. Logolar gerçek, isimler gerçek. Galiba neden oyunun bu kadar çok oynandığını anlamış oldum yani. Çünkü bildiğin arkadaşlar gerçek araç isimleri kullanıyor ve gerçek logoları kullanıyorlar yani. Ya bir de şu bağlantı problemi olmasa bak, ping giriyor oyunda. Ah Roblox, ah ne yapacağız bu sene? La adam arabasıyla aldı beni lan. Oo, görüyorsun drift'te. Oğlum oyunda ses yok lan. Niye? Ses. Allah Allah. Ses de mi yüklenmedi? Allah belanızı versin ya. Ya bu nasıl bir şey ya? Evet arkadaşlar, ses geldi sonunda şükür. Evet, çoğu şey yüklendi. Ama hala problemli arkadaşlar. Yani galiba o internet çok fazla ya. Yani muhtemelen oyun çok fazla internet istiyor. İşte Roblox'ta böyle problemler çıkıyor. Çünkü daha Roblox'u Türkiye'de açmadılardı zaten. Böyle problem çıkarıyor işte. Bu arada etraf güzel ha. Böyle grafikler iyi. Ya şu kısım bir açılsa da araba alacağım kendime, hadi ya. Ne oldu oğlum? Artı işaretine tıkladım, bir yere atacak beni. Porsche bir de Chevrolet abi, ücretsiz. Tamam ver. Ver hadi ver. Bu Porsche arkadaşlar. Ver hadi al. Al hadi al şunu al. Araç bu arkadaşlar da ben nasıl alacağım? Ver artık şunu ya. Ya bir tane araca bineyim en azından size göstereyim şu oyunu ya. Bu niye böyle yapıyor ya? Arabayı çalıştırdım ya. Ne yapıyorsun oğlum, yavaş ya. Al diyorum alamıyorum arkadaşlar. Niye alamıyorum? Hah ver. Şükür aldık. Bir yağmur yağma efekti var arkadaşlar bakın. Bak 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 bak. Ver benim arabamı da ver. Ha bağırtırma lan arabaya. Yağmur yağıyor bu arada arkadaşlar. Evet arkadaşlar şükür arabaya binebildim. Oo, wow. Yalnız çok kaliteli tasarlamışlar araçları. Sesler mesler fena. Baksana oğlum uçuyoruz lan. Wow, wow, Allah belanı. Burada ödüllerim var abi. 3000 dolar, 10.000 dolar. Tünelleme kiti. Bunu da ver abi. Okey. Ver arabayı tekrardan. Bak içten görüntü fena ha. Çok iyi yapmışlar lan. Baksana direksiyon dönüşüne. Vallahi bayağı ya. Şu rampadan gideceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Wow. Lan bir bok kadar yaramadı. Ben de merak uçarım da. Bir de buradan gidelim arkadaşlar. Porsche'umuzda balımızı yapıyoruz. Bakın logo, bildiğin logo gerçek ha. Kapılar mapılar açılıyor herhalde. Evet kapılar açılıyor arkadaşlar. Kapı açılıyor, kapı açılıyor, bagaj açılıyor. Bakın hepsi açılıyor. Kapat abi yere.
Bakın arkadaşlar. Lan şu çekilse bir. Nasıl göstersem size. Porsche logosu gerçek logo ya oğlum. La bir çek la şunu. Bakın oradan görebiliyor musunuz? Bak logo gerçek bak. Allah'ım yarabbim ya. Devam. Arkada bildiğin Porsche yazıyor oğlum. Onun lisansını nasıl almışlar? Yani izin almalar gerek arkadaşlar, yoksa telif melif diyorlar diyorum. Telif derken yani dava yeme ihtimalleri var arkadaşlar. Adamların direkt ismini kullanmışlar yani. Oyunlarda böyle isimler kullanmak yasak diye biliyorum. Oğlum yalnız araç uçuyor ha. Baksana lan. Wow, fena. Aa! Lan yol herkese var, bir bana yok ya. Geç yükledi abi yollar ondan. Bu sefer de buradan gidelim ha. Köprüyü kullanıyorum arkadaşlar. Oğlum araba çok hızlı be. Bak lan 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 ya. <laughs> Param 55 bin olmuş arkadaşlar. 55 bin bize araba var mı ya? Var var, araba var. 55 bine bakalım. Lisanslı araçlar kısmı. Adamlar lisans almış lan bildiğin. Harbiden araçlar lisansını almışlar arkadaşlar. Yani isimlerini falan kullanabiliyorlar. Baksana oğlum, bütün markalar var lan burada. Oo. Vallahi hepsi var la burada. Volkswagen var mı var? Bakayım. Passat falan. Yok abi. Yurt dışında Passat kullanmıyorlar galiba. Fiyatına hangi araçları var lan? Fiyat 500. Ah geç. Audi. Bir Audi çeksek altımıza. 50 bine Audi var da. Audi A4 abi. Şunu alsak ya ha. Ben bunu alacağım arkadaşlar. Siyah versiyonu alacağım hem de. Eski mi eski araç ama 2013 model ama yani fena araç. Çok güzel. Okey. Oyun güzel abi. Ben neden bu kadar fazla oynanıldığını şimdi anladım. Aa, helikopter. Evet. Audi A4 burada. Şimdi işi ben merak ediyorum abi. İşimi çok güzel yapmışlardır. Evet. Zaten içi içine aldım ben bu arabayı. Abi çok iyi be. Çok iyi be. Belki Porsche kadar hızlı değil ama sonuç olarak şıklık olarak efsane abi. Wow, wow, bu da çok hızlı. Evet arkadaşlar. Çok yolları da uzun yapmışlar ha. Abi böyle keyif keyif süreceksin ha. İç kameradan keyifli keyif süreceksin. Bir yandan paramız artıyor işte bakın. Sürdükçe paranız artıyor. Yani para için ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Bayağı büyük map ha. Oğlum çok güzel lan. Çok keyifli biliyor musunuz arkadaşlar? Hız tünel geçtim ve 20 dolara bir ödül aldım. <laughs> Çok keyifli. <laughs> Oh wow. Bu ev kimin dostum? Kimin lan bu ev? Kitle. Ev alabiliyor muyuz kendimize? Evler. Ana evimiz de var ha. Çok iyiymiş lan. Sadece araba oyunda değilmiş yani bu. Evimize gidelim abi bakalım. Aa, evde satın alabiliyoruz. Vay be. Evim nerede kardeşim? Evime gitmek istiyorum. Hadi. Arabamız da burada. Gel bakalım. Gir içeri. Bunu garaja sok. Aynen. Çok iyi be. Kapat abi burayı. Ha bak dur. Evimiz böyle bu arada arkadaşlar bakın. Aç kapıyı. Bak kapının önünde şu an abi arabamız. Çok iyi lan. Evimiz de güzel ha. Güzel tasarlamışlar evleri. Televizyon da açılıyor. Baksanıza. Buradaki suyu bile açabiliyoruz oğlum. Bak buradan yumurta kırdık pişiriyoruz şu anda. Oğlum bu bildiğin GTA 5 la. Hatta GTA 5'ten bile daha iyi oğlum. Daha çok şey yapıyoruz burada. Bak duş alabilirim. Elimizi yıkayabilirim burada. Duş al. Oh. Allah çok iyi. Uyuyabilirim burada. <laughs> Biri kornaya basıyor sanki dışarıda. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Bu oyun çok güzelmiş arkadaşlar. Belki bunun hakkında başka oyun videolar da yaparım.
Vallahi beğendim. Ben bu oyunu oynarım lan. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.